Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugünkü dersimizde ülkemizin kurucusu, Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını birlikte işleyeceğiz. Sevgili çocuklar, Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Yunanistan Devleti sınırları içerisinde yer alan Selanik'te görmüş olduğunuz bu evde doğmuştur. Annesinin ismi Zübeyde Hanım, babasının ismi Ali Rıza Efendi'dir. Atatürk'ün Makbule adında bir de kız kardeşi vardır. Küçük Mustafa önce annesinin isteğiyle mahalle mektebine, sonra babasının isteğiyle Şemsi Efendi mektebine gitmiştir. İlkokulda okurken maalesef babası vefat etmiştir. Bunun üzerine annesiyle birlikte dayılarının çiftliğine taşınmışlardır. Mustafa Kemal'in annesi onun okumasını istiyordu. Mustafa Kemal ise iyi bir asker olmak istiyordu. Annesinden gizli askeri okul sınavlarına hazırlandı ve kazandı. Görmüş olduğunuz fotoğraf Mustafa Kemal'in askeri okul sıralarından çekilmiş olduğu bir fotoğraf. Oldukça başarılı olan Mustafa sınıf başkanıydı. Üstün zekasıyla matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Efendi'nin dikkatini çekiyordu. Genç öğrencisinin yeteneklerinden oldukça etkilenen Yüzbaşı Mustafa Efendi, onu benzersiz kılmak adına bilgi ve erdem bakımından olgunluk ve eksiksizlik anlamına gelen Kemal ismini verdi. O günden sonra Mustafa Kemal olarak anılmaya başladı. Mustafa Kemal orduya yüzbaşı rütbesiyle katıldı. Görmüş olduğunuz bu fotoğraf Yüzbaşı Mustafa Kemal. Üniforma ne kadar yakışmış değil mi çocuklar? Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de büyük başarılar gösterdi. Düşmanı Çanakkale'den geçirtmedi. Birinci Dünya Savaşı sonrasında yurdumuzu düşmanlar işgal etti. Mustafa Kemal bu duruma çok üzülüyordu ve bir şeyler yapılması gerektiğini düşünüyordu. Mustafa Kemal İstanbul'dan Bandırma adlı vapurla Samsun'a gitti. Tarih on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış oldu. Erzurum ve Sivas'ta Türk milleti temsilcileriyle yurdun kurtarılması için toplantılar yaptı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı ve düzenli ordu kuruldu. Daha sonra hep birlikte, yani Türk milleti, Türk askeri ve kendisiyle birlikte düşmana karşı büyük başarılar elde etti. Atatürk ve Türk milleti düşmanı yurttan kovdu. Tarihte eşi benzeri görülmemiş bir başarı sağlanmıştır. Birçok imkansızlığa, birçok olumsuzluğa rağmen Türk milleti ve Mustafa Kemal büyük bir başarı kazanmıştır.
Mustafa Kemal yurdumuzu düşmanlardan kurtardıktan sonra Cumhuriyeti ilan etti. Tarih yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Mustafa Kemal yurdumuzun kalkınması için birçok yenilikler yapmıştır. Bunlardan bazıları kılık kıyafet, harf kanunu, ölçülerde değişiklik ve eğitim öğretimin birleştirilmesidir sevgili çocuklar. Mustafa Kemal çocukları ve gençleri çok seviyordu. T B M M'nin açıldığı tarihi dünyada sadece bizim kutladığımız ve sadece sizlere özel olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak sizlere armağan etmiştir. Atatürk'ün çocuklara ne kadar değer verdiği işte buradan anlaşılmaktadır. Mustafa Kemal Atatürk maalesef on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yummuştur çocuklar. Görmüş olduğunuz fotoğraf Dolmabahçe Sarayı. Ulu önderimiz on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde işte burada hayata gözlerini yummuştur. Atatürk şu an Ankara'da bulunan Anıtkabir mezarda yatmaktadır çocuklar. Her yıl onun ölüm tarihi olan on Kasım'da onu anmaktayız. Bizler onu hiç unutmadık ve unutmayacağız. Atatürk her zaman kalbimizde yaşayacak.